Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar, Devlet Adaletle Yaşar, Yeni Adlî Yıl Hayırlı Olsun. Yaşasın hukuk devleti, yaşasın insan hak ve hürriyetlerine dayalı hukuk devleti, yaşasın yargının görevini ehliyette, liyakatte, her türlü telkin, etki ve endişeden uzak, bağımsız, tarafsız, adalet ve hakkaniyet içinde yapabildiği adalet devleti. Yaşasın hakimlik teminatının işlediği, yargının da başındaki çobandan en üst makamdaki yöneticiye kadar zanlı herkesi adalette yargılayabildiği ve hakkaniyette gecikmeden tam zamanında karar verebildiği kuvvetler ayrılığına dayalı hukuk sistemi. Yaşasın vatandaşın hiçbir zahmete ve masrafa girmeden hakkını arayabildiği, mahkemeler dışında hak arama derdine düşmediği, mahkemeler dışında hiçbir cezalandırma mercinin olmadığı muhteşem Türkiye. Yaşasın, avukatların ifa ettikleri göreve uygun mali, hukuki ve sosyal statüye kavuştukları muhteşem Türkiye.